Biz Şehir Plancıları Odası olarak yaklaşık 3,5 yıllık bir hukuki mücadelenin ardından bu davaları kazanmış, yapılan işlemlerin usulsüzlüklerin Danıştay kararıyla iptal etmiştik.
Karaköprü ilçesinde Özelleştirme İdaresi tarafından konut alanına çevrilip satılmak istenen hastane alanları için dava açan Şehir Plancıları Odası Şanlıurfa İl Temsilciliği'nin itirazını yerinde bulan Danıştay söz konusu kararı iptal etti. Ancak aradan 3 ay gibi kısa bir süre geçmeden söz konusu alanla ilgili aynı imar planı değişikliği Danıştay kararına rağmen tekrar onaylanıp askıya çıktı.
Gelinen noktada bir şehrin donatı alanlarının o şehrin yaşayanlarına ait olduğunu teyit eden Danıştay'ın kesin kararının üzerinden 3 ay gibi kısa bir süre geçmesine rağmen yapılan plan değişikliğiyle bu şehrin geleceğini ilgilendiren hastane alanlarının, sağlık tesisi alanlarının satılıp başka illere aktarılmasını doğru bulmuyoruz.
Söz konusu karara yeniden itiraz edeceklerini Edessa TV'ye yaptığı bir açıklamayla duyuran Şehir Plancıları Odası Şanlıurfa İl Temsilcisi Selim Açar, halkımızı bu şehre sahip çıkmaya davet ediyoruz dedi.
Biz Şehir Plancıları Odası olarak yerel kaynakların yerel halk için kullanılmasını savunuyoruz. Şanlıurfa'nın değerli halkını, STK'larını, ilgili muhtarlıklarını, görüş ayırt etmeksizin tüm siyasi organlarını şehrimizin geleceğini gasp etmek isteyen bu uygulamalara itiraz etmeye davet ediyoruz. 21.5.2021 tarihine kadar Karaköprü Belediyesi ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ilan askı panolarında bulunan bu planlara itiraz etmelerini, bu şehrin geleceğine sahip çıkmalarını bekliyoruz. Biz Şehir Plancıları Odası olarak aynı süreci tekrar takip edeceğiz. Aynı davaları tekrar açacağız ve hukuka inancımızı kaybetmeden hareket etmeye devam edeceğiz. Yine kazanacağımıza dair umutlarımızı baki tutacağız. Bu bağlamda halkımızın da bu konuda bu şehre sahip çıkmaya davet ediyoruz.